Siz, kaybolan kişilerin yerini bildiğinizi ve bu bilgiyi ancak para karşılığında vereceğinizi açıkça ifade ediyorsunuz. Hatırlatıyoruz. Türkmenistan Anayasası madde üç, yirmi, yirmi bir, yaşam hakkını, onuru, özgürlüğü ve kişi dokunulmazlığını garanti eder. Şüpheli koşullarda kaybolan bir kişinin nerede olduğunu bilerek gizlemek, yasa dışı özgürlükten yoksun bırakmaya yardım ve yataklık anlamına gelir. Uluslararası hukuk, tüm kişilerin zorla kaybedilmeden korunmasına dair Uluslararası Sözleşme, madde altı, bir kişinin akıbetiyle ilgili bilgiyi kasten saklamak ve bunun karşılığında para talep etmek suçtur. Medeni ve Siyasi Haklar Uluslararası Sözleşmesi, madde altı, dokuz, yaşam ve özgürlük hakkı dokunulmazdır. Bunların ihlaline yol açan her eylem ceza sorumluluğu doğurur. Sözleriniz, insanların yaşamı ve güvenliği söz konusu iken hayati bilgiyi bilerek sakladığınızın ve pazarlık yaptığınızın itirafıdır. Bu durum, uluslararası nitelikte bir suça iştirak olarak değerlendirilebilir. Yetkili makamları bu beyanı incelemeye, yazarın kimliğini tespit etmeye ve zorla kaybedilme ile ilgili bilgiyi gizlemek ve şantaj suçlarından sorumlu tutmaya çağırıyoruz.